Şimdi bakın e, bu e, kabul edilen maddelerde yani daha ağırları daha sonra ama ağırlıklı olarak esas bunlarla ilgili biliyor musunuz yasa? Şimdi burada müthiş bir tezgah var. Şimdi buradan bol keseden basın kartı dağıtıyorlar. İşte bunları yaygın medya içine katıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ne alakası var? Şimdi onları yaptığınız zaman pek çok internet kuruluşu e, basın ilan kurumundan ilan alma statüsü kazanacak ki zaten bundan sonraki maddeler onlarla ilgili. Yani bunlar hani sansür, mansür adı altında herkes gürültü patırtı çıkarıyor ya şu anda. Ha, bunlar da o gürültü patırtı arasında ya onlar bir şey değil canım, dur esas beşinci madde, esas yedinci madde falan gibi dikkat çekmek için. Bakın bunlar besleme basın dediğimiz e, olayı. Bakın yandaş demiyorum, yandaş mevcutlar, besleme basın dediklerimiz. Yani kamu kaynaklarıyla beslenen ve aslında herhangi bir şey yapmayan basın kuruluşları. Bunu internete de taşıyorlar şimdi. Kendi internet sitelerini kuracaklar. Hızlı bir şekilde basın kartları dağıtacaklar. Ve basın ilan kurumu aracılığıyla da bu internet sitelerine kamu ilanlarını verecekler. Basın ilan kurumunun resmi ilan dediğimiz ilanları verecekler. Bütün amaç aslında bu. Bu arada da ikinci taşta da ya bizden olmayanları da susturalım. Bütün amaç bakın bu. Burada müthiş bir para var. Bakın basın ilan kurumu devletin bütün reklamını dağıtıyor. Nedir? Bilmem neredeki icra satışı, oradaki arazi satışı, buradaki mahkeme ilamı, buradaki bilmem ne. Yani sayısız. Bunlar kanun gereği yayınlanmak zorunda. Yani bir yerde olacak ki insanlara açık alanda, yani ben görmedim. Abi göreceksin, medyada var, takip et. Nasıl resmi gazete diye bir gazetemiz var ve oradan yönetmelikleri, kanunları, kararnameleri takip etmek zorundayız. Ben bilmiyorum. Resmi gazetede var. İlgiliysen bakacaksın diyor. E şimdi resmi ilanla da ilgilileri merak etmeyin, biliyorlar. Onu hemen alıyorlar, kesip biçip kenara koyuyorlar ki e, ne olur ne olmaz diye. Şimdi bunu sağlayacaklar. Mesela bu görünmeyen yüzü. Şu anda bakın bu hiç konuşulmuyor. Çünkü tabii arkasına ağır, yani böyle bir tezgahı kurabilmek için de üstüne bir de dezenformasyon diye bir şey koyuyorlar. Bu da ya arada gayet tamam ya işte internet medyası canım, orada da pek çok gazeteci arkadaş var. Doğru. Yani şu anda fiilen yıllarca gazetecilik yapmış ama herhangi bir gazete ya da televizyonda kendine iş bulamayan ve bu nedenle de kendi açtığı ya da birinin açtığı internet sitesinde habercilik yapan pek çok insan var. Tabii ilk başta çok da doğal geliyor ama tezgah o değil. İnternet üzerinden yayın yapan medyadakilere basın kartı vermek, onlara gazetecilik unvanını ve şerefini tanımak falan değil. Basın ilan kurumundan buralara para dağıtmak. O zaman işte bu ne kadar soytarı gazeteci varsa Birer de internet sitesi, onun üzerinden de gelsin paralar, fonlar. Bu. Yani bilesiniz diye söylemek istedim. Evet zaten yani e, <laughs> onca sorunu bastırmak için bu yasada çıkıyor. Yani hem gündemi şu anda değiştiriyorlar hem de bu yasayı çıkararak bütün o sorunları konuşturmama. E, pek çok şey konuşuyor. Mesela yüz yirmi sekiz milyar nerede? Dezenformasyon yaptı. Mesela. Değil mi? Ya bu teröriste bunu dediniz, bu başkası çıktı. Aa bak gördün mü P K K ağzı. Ya da Sedat Peker'in bir açıklaması. E, ağızlarını açamıyorlar, bir şey diyemiyorlar. Yazdın. Kardeşim bir dakika ya, yalan, dezenformasyon bu, böyle bir şey yok. E ben ne yapayım abi, Sedat Peker'i tutup getirecek halim yok ki. Adam söylüyor işte, çatır çatır söylüyor. Hangi birine itiraz edebilirler? Hiçbirine. Ya tek cevap veremediğiniz olur mu ya? Ne kadar tuhaf geliyor değil mi insana? Yani Sedat Peker mesela işte, ya da işte yurt dışından yayın yapan bazı gazeteciler var. Beğen, beğenme olabilir. Bir tanesine bu yalan, bu şey, sadece aa o var ya o bu, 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 bu. Ha, öyle deyince tamam. İki kere iki dördü. Ahmet söylerse tamam. Mehmet, ama Mehmet biliyorsun o şey. E ne yapacağız? İki kere iki dört. Yani bir şey, yanlış bir şey yok. Olsun ama o söylüyorsa iki kere ikinin dört olduğunu bana söyleyemezsin. Aynı şeyi yapıyorlar. Ya ona mı referans alıyor? Lan referans almıyorum işte. İki kere iki dört. O söyledi, bu söyledi. Onun için yani bütün amaç artık bazı şeyleri konuşturmak. Şimdi her şeye rağmen hani demokrasi, öyle bir takım şeyler var. Aklı evveller kendilerini zeki zannediyorlar. E, diktatörlermiş, burada böyle bir şey olsa sen orada oturamazsın. Abi o değil yani. Bugün Rusya'da da pek çok insan var. Zamanında padişahlık döneminde bile hani duruma muhalefet eden insanlar var. Ve bir şey olmuyor. Önemli olan o değil ki. Birilerinin konuşamaması değil. Bütün bu konuşmaların hiç ciddiye alınmaması, yok sayılması ve elden geldiğinceye kadar bastırılması. Yoksa üç kişi, beş kişi çıkar konuşur, bir şey yok. Hani böyle kendilerini şey zannediyorlar. Çok akıllılar ya aslında, şu kadar akıllı olsa zaten yani neyse. Yani şimdi bu yasadan şu çıkacak tabii yani iktidara yakışıyor, sana yakışmıyor. Olay bu. Yani iktidar yapınca tamam ona yakışır. Çünkü niye? Bak şimdi şöyle bir dikkat edin. Devamlı bir beyin yıkama şeyi var. Kardeşim devlete mi inanıyorsun falancaya mı? İşte bakana mı? Böyle oraları bir kutsallaştırdılar. Ve oradan asla yalan bir şey olmaz. Lan baştan aşağı doğru söylemiyorlar. Her konuda işte enflasyon. E doğru mu söylüyor? E bunu A K P'li milletvekilleri de görmüyor mu? Vatandaşı, A K P'ye oy veren vatandaş da görmüyor mu? Görüyor. Açık açık dezenformasyon yapıyorlar. Enflasyon yüzde seksen iki diyor. Ve halbuki yüzde yüz seksen belki daha yüksek.
yüz yirmi sekiz milyar. Yok işte ortada. Bana palavra sıkma. Yok oradan oraya da oradan oraya. Doğru yani hani bu şeye dayandırdılar İlhan Kesici'ye. İlhan Kesici dedi ya. Yani bu para buharlaşmadı canım dedi. İşte oradan oraya. Doğru. Biz de onu zaten buharlaştı, uçtu gitti değil. Elden ele dolanırken birileri muazzam bir kar etti. Sonuçta kağıt üzerine baktığında yüz yirmi sekiz milyar yok. Başka yerlerde artık. E şimdi var diye söylemek mi dezenformasyon? Ya da faizleri on ikiye indirdik. E dezenformasyonun tam daniskası yani. Faizler on iki mi? Kim on ikiden faiz kullanabiliyor? Devleti eğer bir şekilde çarpıyorsan on iki. Bankalara yüzde on ikiden on üçten veriyor Merkez Bankası parayı. Değil mi? Onlar da altmıştan satıyorlar ondan sonra. Ya sana dezenformasyon. Ha ama bakın işin kötü tarafı ne biliyor musunuz? Bu yasa çıktığı zaman. Devletim, kutsal devletim faizler on iki diye açıklamış. Ben gidiyorum bankadan bana yüzde altmış da kredi veriyor diyorum. Bunu söylersen dezenformasyon oluyor. Ya da işte halkı, kin, nefret falan filan falan filan. Böyle bir rezalet olur mu ya? Ne diyeyim? Boş verin. Boş vermeyin tabii. Evet, şimdi bu tabii çok tehlikeli bir yasa bakın. Şimdi sosyal medyada, yani normal televizyonlarda falan olmayan bazı haberler sosyal medyada çok daha rahat yayınlanabiliyor. Ee, ha diyeceksiniz ki böyle başıbozukluk mu olur? Hayır, ondan kaynaklanmıyor. Ee, yerleşik medya dediğimiz yani işte baş biz ya da şey bir takım daha tabii kuralları var. RTÜK kuralları var, o var, bu var. Yani aynı rahatlıkta olamayabiliyorsunuz burada. İkincisi zaten e, bu medyanın yani yaygın medya dedim yani sosyal medya dışındaki işte tele, görsel ve yazılı medyanın <clears throat> doksan beşi, yüzde doksan beşi iktidarın tüm kontrolü altında, talimatı altında üstelik. Yani gıklarını çıkaramıyorlar. Tek elden manşetler geliyor. Bu, bu olacak, sen şunu, sen şunu. Yani patronları varmış. Yok öyle bir şey. Bakın ben şimdiden talibim kardeşim. iki üç tane büyük grup var. Aynı koşullarda devralmaya talibim. Onların ödeme planına uyarak aynı şekilde. Çünkü bir kuruş para vermeden koskoca Sabah grubunu aldılar. Bir kuruş para vermeden koskoca Doğan grubunu aldılar. Ha, öbürlerinin sahipleri devam ediyor işte yani yirmi dört bile onların da bilemiyorum işte. Bir Yeni Şafak vardır şey olan. Hani elle tutulur patronu olan. Ama onlar da tabii zaten talimatlı her şey. Ama iki tane grup var. Şimdiden söylüyorum kardeşim, talibim. Aynı koşullarda kırk beş yıllık gazeteciliğim de var. Fevkalade de yaparım. Çünkü bu işi böyle aldılar ya. Böyle rezalet olur mu? İşte onlar zaten yayınlamıyorlar. Ya düşünsenize kırk yılın en yüksek enflasyonu diyorsun. Satır yok. Ertesi gün bir bilmem ya da işte kırk yılın en yüksek dolar fiyatı. Yani kırk yıl, elli yıl neyse işte. Çıt yok. Bir küçücük haber bile yok. Ertesi gün mesela dolarda ufacık bir düşme oluyor efendim. Dün dolarda sert düşüş. Ne kadar oldu? otuz beş kuruş düştü mesela filan. Zam haberi yok mesela hiçbirinde. E şimdi dezenformasyon değil mi? Yani akaryakıtta fiyat ayarlaması. E dezenformasyonun en şahikası ya. Doğalgazda dalgalanan fiyatlara müdahale. Mesela başlıklar böyle. Yani şekerde e, yeni ürün fiyatları belli oldu gibi. Zam kelimesi yasak. Yok. Bir tek şeyde kullanabiliyorlar zammı. Memur zammı, işçi zammı, asgari ücret zammı. Eh, e dezenformasyon işte bu. Yani hep şeye geliyor. Aleyhte haber, eleştiri. Hayır. Bugün saray medyasının yaptığı her şey dezenformasyon. Almanya'da millet soğuktan donuyor. Pahalılık arttı. E, tarihin en büyük enflasyonu. Habere baktığın zaman müthiş hem algı yaratma hem de dezenformasyona yönelik.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.